Efendim şöyle hani koluma dolamaya çalıştım ama kirman değil mi? İp eğirme değil mi? Yani burada ipeği böyle eğiriyorsunuz kola dolayarak. Gerçekten bugün şöyle kaldırıyorum. Kirmanı köylerde olanlar ve değil mi? Herkes az çok bilir. Efendim bugün bu akşam ipek böcekçiliğini ve ipeği işliyoruz. Gerçekten çok güzel bir konu. Sırlarla dolu aslında ipek, değil mi? Yani hikayelerle, sırlarla dolu bir konu. Şimdi Nilgün Hanım size geçmek istiyorum. Çünkü Alanya'da çok güzel şeyler yaptınız. Ona değinmeden önce Alanya'da az önce de bahsettiğimiz Koza Birliği'nin yeri var.
Evet.
Türkiye'deki belirli bölgelerden birisi de Alanya'da.
Evet.
Koza Birlik Müdürümüzü ne yazık ki işi olduğundan dolayı konuk edemedik. Sizde rakamlar var.
Evet.
Nedir rakamlar? Ne kadarlık bir üretim yapıldı? Onun öncesinde şunu söyleyelim. Hangi dönemde tam olarak üretiliyor Alanya'da? Rakamları alalım sizden.
Evet.
Hı hı.
Şimdi Koza Birliği'nin Türkiye'de 5 şubesi var. Bunlardan bir tanesi Alanya'da. Bursa'da, Bilecik'te, Mihalgazi'de, Adapazarı'nda ve Alanya'da olmak üzere. Alanya'da aslında yıllık Koza Birliği'nin açıklamış olduğu rakam 2015 yılında 115 ton. Alanya'da üretim ortalama 20 ton. Yaş koza üretimi.
20 ton. Hı hı.
20 ton. 146 üretici var. Bunun çoğunluğu Sapadere'de. Köyler var. Başköy, İspatlı, Çamlıca, Demirtaş, Fakırcalı, Gözüküçüklü, Sapadere, Şıhlar, Tırılar, Uğrak, Yaylakonak, Yeşilöz. Bu köylerde hala üreticiler var. Alanya içinde üreticiler var. Bu yıl yaş kozanın kilosu 45 liradan alıcı buldu. Kooperatif tohum dağıtımını yapıyor. Tohum dağıtımını yaptıktan sonra böcek bakımı için üreticiye yardımcı oluyor. Sorunlarını gideriyor. Onlarla hastalıklarla mücadele etme yöntemlerini öğretiyor. Ciddi hani böyle bir seferberlik var kendi içinde.
Çok güzel.
Bir seferberlik kendi içinde.
Seferberlik var yani. Tarımda görmek istediğimiz şey ipek böcekçiliğinde görüyoruz.
Evet. Evet, böyle bir şey var. İşte sonra o üreticiden de yaş kozaları geri alıyor. Şimdi biz Alanya Belediyesi olaraktan İpek böceği üretiminden aslında dut ağacından dokuma tezgahına diye bir proje yürütüyoruz. Alanya Belediyesi Kültür Müdürlüğü olarak.
Hı hı. Proje çok güzel ama onu geçmeden çok öğrenmek istediğimiz çok şey var bizim.
Evet. Evet.
Şimdi birincisi Koza Birlik dediniz.
Hı hı.
Tohumları veriyor, ipek böceği tohumlarını efendim köylerde ve Alanya'nın içinde çok insan bu üretimi yapıyor.
Evet. Evet.
Birçok aile geçimini bundan sağlıyor.
Evet.
Peki bu ipek böceğini az önce de konuştuk. Her yerde yetişiyor. Dut olan her yerde yetişiyor mu?
Evet, dut ağacının olduğu her yerde yetişir. Zaten ipek böceğinin fışkırma zamanı, yani tohumdan çıkma zamanı dut ağacının da yeşermeye başladığı zamandır.
Hı hı.
İkisi aynı başa baştır. Nisan'ın işte 15-16'sı gibi ipek böcekleri artık tohumdan fışkırmıştır, üreticiye dağıtılmaya başlanmıştır.
Ondan sonra da Mayıs'ın işte sonu, Haziran'ın başlarında da yaş koza alımları başlar.
Şimdi ne yazık ki böcek tırtıl, kelebek olamıyor. İçerisinde kaybediyoruz ama bir anlamdan da baktığımızda bu üretim modeli aslında doğanın çok da kirlenmediği mi diyelim yerlerde yapılıyor. Yani ilacın olmadığı çok etkilenen bir hayvan değil mi?
Evet, evet.
Nerelerde yapabiliyoruz o anlamda da?
Yani tarım alanlarına uzak olması gerekiyor. İlaçlamanın olmadığı yerlerde olması gerekiyor.
Bakir yerlerde daha.
Evet, toz olmaması gerekiyor. Yani yaprakların tozlu yapraklar, ilaçlı yapraklar, hani egzoz kokusu, her şey böceğin ölmesine sebep oluyor. Çok hassas bir böcek aslında.
Yani bu böcek organik diyebileceğimiz doğal yerlerde oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Sigara dumanından bile hoşlanmaz yani o kadar.
Hoşlanmıyor. Gerçekten bu anlamda da değil mi?
Hoşlanmaz, evet.
Vahap Bey öyle dedik ama bu anlamda da çok çevrenin iyi kalan yerlerinde, o yüzden de belki azalmasında bir etken de bu olabilir mi?
Evet. Bir etken de o maalesef yani, evet.
Bu olabilir değil mi?
Evet.
Yani avantajlarını Vahap Bey dedi ki 40 günde ciddi bir rakam, hatta dediği rakamın üzerinde bile
Koza Birliği'nin rakamları, piyasa fiyatları orada söylüyor.
Evet.
rakam olduğunu bile bazı şeylerde gördük.
Evet, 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 evet.
Hani ne gibi avantajları var? Yani niye üretsin bunu insanlar? Koza Birlik hep üreticilere çağrıda bulunuyor. Daha fazla üretici olmasını isteriz, arzularız diyor. Niye üretsinler? Diğer tarım ürünlerine göre nasıl? Yardımcı bir tarım ürünü ama.
Yardımcı bir tarım ürünü. Aslında şöyle bakmak istiyorum ben hani kendi açımdan. Küreselleşen dünyada yerel sanatların, yerel değerlerin ön plana çıkarılması, unutulmasının engellenmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
İpek böcekçiliği evet çok meşakkatli bir iş ama bir yanıyla da şöyle bir yanı var. Evde yaşlıların ve çocukların yapabileceği bir iş kolu. Ve 45 günlük sürenin aslında 15 gününü inficarda geçiriyor tohumu. Hani daha önceleri direkt tohum olaraktan üreticiye veriliyordu. Üretici tohumun kendisi çıkmasını sağlıyordu. Şimdi Koza Birlik bu tohumu fışkırttıktan sonra böcekler ilk yemleme haline geldikten sonra 15 gün zaten orada kalıyor. Geriye kalan size 25-30 günlük bir süre. 25-30 gününde son 8 günü çok yoğun olaraktan sizin çaba harcayacağınız bir zamandır. İlk zamanlarda 1. 2. 3. uykuda, 4. uykuda çok yaprak tüketmez. 4. uykudan sonra 5. yaşında çok yaprak tüketir. Bir kutu ipek böceği işte 480 kilo, 500 kilo civarında dut yaprağı bitiriyor.
Evet. 500 kilogram.
Dut yaprağı bir kutuda kaç tane oluyor?
20 bin aslında 20 bin tane oluyor. Bu işte böceğin çıkması etmesi derken işte 16 bin böcek hemen hemen ortalama bakıyorsunuz yani. Böyle.
Yani bunda bayağı yani emek yoğun bir sektör. Şimdi o dutların kesilip getirilmesi hep izliyoruz. Diyorlar ki köylerde genç kalmadı. Hep genelde yaşlılar yapıyor. Bize de zor geliyor. Az kutu bakıyoruz diyorlar. Hani çoğaltmak istiyoruz ama diyorlar.
Ya bir kutu bakarsanız 40 kilo ortalama hani koza, yaş koza elde edersiniz.
Nasıl durum Alanya'da?
Bakan, sürekli bakan aileler, sürekli böcekçilik yapan aileler aslında dörder beşer kutu bakıyorlar. Şimdi eskiden bizim çocukluğumuzda şeydi, evimizin bir odasını hemen böcek için hazırlardık biz. Kendimiz odadan çıkardık, böceğe verirdik yani o odayı. O odada böcek bakardık.
Evinizin bir evet sakini.
Evimizin, tabii evimizin bir sakini.
Evinizin sakini. Dedi ki koyunlarında ısı dengesi çok önemli.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Isı ve nem dengesi değil mi?
Evet, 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 evet.
O anlamda çok şey. Yani kültüre tamamen işlemiş. Ben de Balıkesirliyim. Susurluklu hatırlıyorum çocukluğumda. Hep evlerde derlerdi ki böcek yetişiyor. Nasıl yetişir evde böcek diye şaşırırdık. Odalar hep böyle büyük. Girince böyle farklı bir dünya.
Evet.
Gerçekten de öyle. Şimdi geçeceğiz belediyede. Çünkü siz belediye olarak herhalde değil mi bu kozadan ve ipekten yapılan ürünleri yaptınız.
Evet.
Onun öncesinde yetiştiricilikle ilgili ben Leyla Hanım'a dönmek istiyorum.
Evet. Evet.
Leyla Murabı.